Evet, Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. Tu megu mara bedan şehvar nist, ba keriman karha duşvar nist. Mesnevi dersine hep böyle başlanırmış. Biz de böyle başlıyoruz Mesnevi dersine. Ne demek? Demek ki bize o şahın huzuruna varma müsaadesi yoktur. Dostlarla bir olunca işlerde zorluk yoktur diye başlar imiş. Ve üçüncü beytimizi yaptık.
Evet.
Dördüncü beytteyiz.
Evet, dört oldu.
Evet, ilk üç beyti yine okuyalım o zaman bir. Siz de tekrar edin bence arkadaşlar. O eğer Farsça şeyinize oluşmaya çalışsın yani. Okunuşları altında var. O her sayfada. O boşluklar da arkadaşlar sizin not alabilmeniz için. İstediğiniz notu alacaksınız. Bu kitaplar sizde kalacak. Beşnevinney çun şikayet mi kone, ez cudayı ha hikayet mi kone. Kezneistan ta mera bobridem, der nefirem merdu zen nalidem. Sine خواهم şerhe şerhe ez ferak, ta beguyem şerhi derdi iştiyak. Dördüncü beytteyiz. Herkesi kudur mand ez aslı hıyış, baz cuyet rüzgari vaslı hıyış. Şimdi ilk üç beyitte hatırlarsanız arkadaşlar, Hazreti Mevlana ney metaforunu kullanarak ney nasıl sulak yerden kesilip kuru bir yere getirilmiş, hatta içi oyulmuş, hatta yakılmış ve bundan sonra da işte dertli dertli geldiği yerin namelerini söylüyor ise Hazreti Mevlana da vahdet aleminden, Yüce Allah katından, alemi ervahtan, ruhlar aleminden ayrılıp bu dünyaya geldiğinin derdinden yakınıyor. İkinci beytte ise, ise işte ben oradan kesildiğimden beri neyin ağzından konuşuyor tabii ki Mevlana burada. Ben o Neyistan'dan kesilip buraya geldiğimden beri öyle bir ağlıyorum, inliyorum ki herkes, kadın erkek benim ağlamamdan, inlememden etkileniyorlar dedi. Ama şunu da söyledi. Ayşem kapıyı kapatır mı? Şunu da söyledi. Ya beni anlayabilecek kişi, beni anlayabilecek kişi ancak ayrılık derdiyle dertlenmiş olursa anlayabilir. Değilse kendisi Yüce Allah'ın ayrılığından dolayı bir dert, sıkıntı hissetmiyor ise o kişi beni anlayamaz dedi. Yani biz şöyle söyleriz genelde. Hazreti Mevlana'nın derdiyle dertlenirsen Mevlana'yı anlayabilirsin. Genelde bize soruyorlar işte hocam Mesnevi okuyalım, şey okuyalım, işte şunu okuyalım. Biz de diyoruz ki tamam oku ama hikaye gibi okursun, normal kitap gibi okursun. Eğer Hazreti Mevlana'nın derdi yoksa sende oradan bir şey anlayamazsın. Yani bir, orada bir dert olacak, bir ayrılık derdi olacak. Ve devam etti. Herkesi kudur mandez aslı hıyış, baz cuyet rüzgari vaslı hıyış.
Gayet açık Türkçesi. Şayet aslından biraz ayrılsa can, öyle bekler vuslata ersin zaman diye Feyzi Alıcı abimiz böyle bir failatun failatun failün vezninde tercüme etmiş. Yani kim aslından uzak kalırsa kavuşma vaktini tekrar arar. Bunu biz öncelikle isterseniz biraz dünyalık bir şeyden örnek vererek söyleyelim. Hani hepimiz iş gereği, vazife gereği, okul gereği, bir şey gereği memleketimizden ayrılıp bir yerlere gidiyoruz. Ve bir an önce oradaki ne kadar rahat olursa da olsun o tür şeyler, oradaki işimizi bir an önce tamamlayıp evimize geri dönmek isteriz. Hepimizin başına gelmiştir. Bizim için asıl oradaki evimizdir. İşte Hazreti Mevlana gibilerin aslı ise gerçek alemdir. Alemi bekadır. Yani daimi olan alemdir. İşte biz canımız oradan ayrıldı. Daha önce hatırlarsanız söylemiştim aynı şeyi. Kün feyekun emri ilahisi ile bütün ruhlar ve alemler yaratılmıştı. Ve bütün ruhlar da yaratılmıştı. Ve ilk ruh olarak Hazreti Adem'in ruhu dünyaya intikal etti. Oradan Havva anamız ve insanlar bu şekilde çoğaldı. Ve bu dünyaya oradan sırası gelen ruh bu dünyaya doğru geliyor. Ama bizim aslımız işte orası. Bu dünyaya geldik. Şu kadar ömür, bu kadar ömür, Allah ne kadar bize ömür biçmişse bu ömrü burada geçireceğiz ama geçirirken de geçirirken de tamam bir an önce kavuşalım diye yani harakiri mi yapalım? Ölelim de bir an önce sevgiliye kavuşalım. Tabii ki değil. Malumunuz en büyük günahlardan bir tanesi de intihardır. Beden de bize emanet verildiği için bedenimize iyi bakmak zorundayız. Fazla bakmayacağız. Fazla onu yüz vermeyeceğiz. Yüz verirseniz beden çok şey ister sizden çünkü. Ölmemek adına, yaşamak adına, sağlık adına bakacağız. Ama burada da, burada da işte mutu kable en temutu hadisi şerifi var. Yani ölmeden önce ölünüz. Nasıl olur? Ölmeden nasıl ölünür? Bir ölüyü düşünelim arkadaşlar. Bir ölü ne ister? Hiçbir şey istemez, değil mi? Hırsı da yoktur. Dedikodusu da yoktur. Zannı da yoktur. Şüphesi de yoktur. Yani adeta ölü gibi olacaksınız. Yani hırs sahibi olmamak lazım. Yani bu dünyadayken Allah'la bir olabilme var mıdır? Tabii ki vardır. Tabii ki vardır. Nasıl olur? Yeni gelen arkadaşlardan bir soralım bakalım. Allah nerededir efendim?
Bizimle de.
Neremizdedir bizim? Neremizdedir yani?
Yani siz nasıl hissediyorsanız, nerede, ne, ne kadar yakın hissediyorsanız o da size o kadar yakındır.
Evet. Aynı şey mi düşünüyor ya da farklı bir şey söyleyen var mıdır?
Ben size şah damarınızdan yakınım diyor.
Değil mi? Bir ayet-i kerimede ben size şah damarından, siz söyledikleriniz de tabii ki doğru o şekilde. O hem de eğer iyi irdeleyebilirsek, iyi algılayabilirsek o sizin söylediğiniz aslında tasavvufun tam özüdür her yerde. Her yerde demek işte hem şurada, burada, burada değil. Gözlükte de görürsünüz. Görebilirseniz eğer. Gülde de görürsünüz. Fesleğende de görürsünüz. Hatta yılanın zehrinde de görürsünüz. Yılanın zehri dert ve kederdir. Dert ve kederde de siz Yüce Allah'ı görebilirsiniz, görmelisiniz. Ki belki de daha çok görürüz biz Yüce Allah'ı dert ve kederde. Niye? Mesela şöyle arkadaşlar. Hepimizin başına gelmiştir. Bir gece diş ağrısı tutar, el ağrısı, parmak ağrısı, baş ağrısı tutar. Ve sabaha zor ederiz. Ne yaparsınız sabaha kadar? Sevgiliyi düşünürsünüz değil mi? Her şeyi unutursunuz.
Hep bir şikayet, hep bir şikayet başlar hocam o zaman.
Fosur fosur uyuma yerine, değil mi? Yani hemen sevgili düşünür. Allah'ım ne olursa şu ağrım geçsin, şöyle olsun, böyle olsun falan filan diye. İşte o dert bile, o sıkıntı işte yılanın zehridir adeta. O sıkıntı bile, sıkıntıda Allah'ı görmüş oluyorsunuz. Yani Allah'ı anmış oluyorsunuz. Onun, onun için Hazreti Mevlana şöyle der. Dert ve sıkıntıya sarıl sen, zevki neşeyi bırak. Asıl seni Allah'la bir yapan, Allah'la bir olmanı sağlayan, onu düşünmeni sağlayan dert ve sıkıntıdır der.
Ve unuttuğumuz anda hemen hatırlatmak için.
Yani neşe ve kederde Allah'ı kim hatırlıyor? Değil mi? Kimse hatırla, hatırlamıyor. Hatırlayan vardır mutlaka. Değerli insanlar vardır. Ama zevki sefa kimse Allah'ı hatırlamaz ama hemen bir sıkıntıya düştü müydü Allah'ım neredesin? Olur. Ben size şah damarınızdan daha yakın değil miyim? Ayet-i kerimesi. Şah damarı şurası mı? Var mı tıpçı? Tıpla alakası var. <coughs> Şah damarı neresi? Bu mu? Bu mu? Neresi şah damarı? Yani şah damarı herhalde bedenimizdeki en ana damar mı oluyor ki acaba? Ben bilmiyorum gerçekten, onun için soruyorum size. Yani en büyük damar galiba. En diğer damarları besleyen, kan pompalayan galiba damardır yani. İşte biraz önce hani dedik ya, söylemeye çalıştık ya arkadaşlar. Yani hani e, insanda topraktan yaratılan, Hazreti Adem'den dolayı beden, topraktan yaratılan bir beden var ama bir de daha önce de geçti hatır, hatırlayan olacak. Nefahtu fihi min ruhi ayet-i kerimesine binaen Allah bize kendi ruhundan üfürdü. Yani kendi ruhumuz, canımız bizim Allah'tan bir parça. Onun için biz her yerde tamam ama aslında biz de beraber. Her yerde de daha çok Allah bizimle beraber. Peki ben Müslümanım da benimle mi beraber? Hayır, Eskimo'yla da beraber. Yahudi ile de beraber. Zenci ile de beraber. Canı olan kim varsa onunla insan olarak, tabii ki hayvan olarak değil, insan olarak hepsiyle beraber. Onun içindir, onun içindir. Yunus Emre'mizin demiş olduğu yaratılmışı severiz yaradandan ötürü. Niye? Çünkü onu Yüce Allah yarattı, bizim sevgilimiz yarattı. Onun içindir ki Hazreti Mevlana'nın yaratılmıştan şikayet, yaradandan şikayettir demiş. Bana göre müthiş bir cümledir. Bir gazelinde de söylüyor bunu. Yaratılmıştan şikayet, yaradandan şikayettir. İnsanı boş verin. Hayvan da dahil, bunu börtü böcek de dahil yani. Ki yılanın zehri de dahil. Bunu yılan zehrini özellikle hep söylüyorum arkadaşlar. Hani eskilerdeki en kötü olarak değerlendirilen bir husustur yılan zehri. Demek ki çok fazla yılan ısırmalarından ölmeler olduğu için şiirlere bu şekilde yansımış. Ama siz iyi çalışırsanız yılanın zehrinden biliyorsunuz panzehri de üretebilirsiniz. O panzehri de neyle üretirsiniz? Sevgiyle, aşkla, yani ilahi aşkla. Kötü olayı eğer ilahi aşkla, ne gelirse ondan gelir. Her ne sıkıntı gelirse sevgilimdendir. Hayır, hayır ve şer minallah. Hayır da şer de Allah'tandır benimsersek kötünün karşısında öyle yıkılıp kalmayız. O da Allah'tandır. Bir gün <clears throat> Sultan Veled biliyorsunuz Mevlana'nın oğlu. İçine medresede odasında otururken içine bir sıkıntı geliyor, bir darlık geliyor. Bunalıyor. Yani hepimizin zaman zaman olur farkındaysanız. Yani bilmeyiz, sebebini de bilmeyiz yani nedir bu sıkıntı, bunaltı. O sırada Hazreti Mevlana giriyor içeriye. Hayırdır oğlum, ne yapıyorsun, nedir bu halin falan. İşte diyor ki yani içimde bir sıkıntı var ama nereden geldiğini bilmiyorum. Onun için hiçbir şey de yapmak canım istemiyor. Tamam diyor Hazreti Mevlana, çıkıyor odadan. Evde bir tane kurt postu var imiş. Kurt postunu başına geçiriyor Hazreti Mevlana. Tekrar oğlunun odasına giriyor ve onu bö bö diye böyle korkutmaya çalışıyor. Tabii ki Sultan Veled biliyor yani babasının oldu ve gülmeye başlıyor o sırada. Ve Hazreti Mevlana şöyle söylüyor. İşte diyor sevgili de böyledir. Allah da böyledir. Sen niye korkmadın? Ben kurt olarak geldim, sen niye korkmadın? Yok diyor, içinde senin olduğunu biliyordum oğlum. İşte Allah da böyledir. Bazen farklı şekilde, kötü şekilde size, kötülük şeklinde gibi zuhur etse de içinde onun sevgili vardır. Sen oradaki sevgiliyi bilerek ondan korkmayacaksın. Sıkıntı çekmeyeceksin. Oradaki husus bu.
Tabii ki yani sabır da orada gerekir ama dediğimiz gibi yani bir sebebi var. Yani bazen başımıza güzel bir şeyler gelir. Güzel zannederiz ama onun biz tam içini, manasını anlamadığımız için o güzel bir müddet sonra bizim zararımız olur o tür şeyler. Bazen kötü gibi bir şey zuhur eder. Ona da üzülürüz ama bilemeyiz ki o bir müddet sonra o bizim faydamıza olacak. Çok basit ve somut bir anlatımla. Bir yere yetişmemiz gerekiyor. Koştuk, uçağı kaçırdık ya da otobüsü kaçırdık. Hemen ahlar vahlar falan. E, etme atfa arkadaş. Gitti uçak düştü, Allah maazallah. Demek ki onun için kaçırmıştı. Onda bir şey arayacaksın. Ya da bir sonraki uçakla gideceksin ya da otobüsle gideceksin. Belki sana daha farklı, daha faydalı bir şey olacak. Yani buradaki şey aslında konumuzda bu beyitle alakası yok da bu konu bu tarafa doğru geldi. Önemli değil. Mesnevi dersi de böyle olur zaten. O kapı onu açar, o kapı onu açar, böyle gider. Başımıza her ne geliyor ise, her ne geliyor ise sevgiliden geldiğinin bilincinde olmak ve onun içindeki manayı çıkartıp yiyebilmek. O özünü algılayabilmek. Böyle olmuşsa eyvallah. Biliyorsun yani Mevleviliğe girişte de can üç gün saka postunda oturulduktan sonra kendisine tarikatçı dede öğütler verir. Bak başına gelen cefalara, cefa dikenlerine katlan. Her şeyi Allah'tan geldiğini bil. Kötü insanlar bile olsa kötü şey söyleme, kötü şey düşünme, her şey eyvallah de. Mevlevi'nin vakti eyvallah demekle ve öpüşmekle geçermiş. Şu Mevlevi öpüşü vardır ya. Eyvallah ne demek? Eyvallah sözü çok şey bir söz arkadaşlar. Yani müthiş bir söz. Yani her ne geliyor ise kabulümdür demek. Sevgilinden gelen dikenleri biz gül niyetine kabul eyleriz demek adeta. Denizden olan yine denize gider. Nereden gelmişse yine oraya varır. Bir Mesnevi beyit arkadaşlar. Birinci cilt yedi yüz altmış yedi. Hangi beyti işlemeye çalışıyoruz? Herkesi kudur mandez aslı hış, bazcuyet rüzgar vaslı hış. Aslından uzak kalan kişi tekrar kavuşma zamanını arar. Ama buradaki arama da tabii ki dediğim gibi dünyalık hayattan örnekler vermeye çalıştık ama asıl arama şeyi Allah'tan ayrı kalmamızdan dolayı tekrar Allah'ı arama. Oradan çıktı ki peki nasıl bulacağız Allah'ı? Her yerde dedi arkadaşımız, güzel bir şey. Her yerde bulabileceğiz Allah'ı. Kötülükte dahi bulabileceğiz. Şah damarımızdan daha yakın olduğu için, bizim canımızdan olduğu için orada bulabileceğiz. Ve ölmeden önce ölerek Allah'la birlikte olmanın tadına varabileceğiz.
Bu dünya zindandır. Biz de zindandaki mahpuslarız. Zindanı del, kendini kurtar. Yine Kur'an-ı Kerim'in birçok yerinde geçer. Bu dünya oyundan, oyuncaktan ibarettir diye. Biz de işte geliyoruz böyle. Kimisi araba, çocukların hani arabayla, kamyonla, yapma evlerle, yapma bebeklerle oynadıkları gibi biz de gerçekleriyle sanki çocuklarınki oyun da bizimki oyun değilmiş gibi, gerçekmiş gibi sanki. Biz de işte e, vay araba markalarıyla, işte şudur budur, vay evlerle, mekanlar, vay e, yiyeceklerle, vay makamlarla bu şekilde oyalanıp duruyoruz. Ama yine de yine de mahpustayız, hapisteyiz. Bu dünyanın tamamı, bir başka beytinde öyle diyordu, hatırlayabilirsem söyleyeceğim. Bu dünyanın tamamı hapishanede ibarettir. Nereye gidersen git bir keçi pençeliğe rastlarsın diyor Hazreti Mevlana. Mutlaka bir yerde bize şey gelecektir. Sevgiliye kavuşma zenginliğine eren kişinin gözünde bu dünya murdar bir şeyden ibarettir. Tekrarlayacağım. Sevgiliye kavuşma devletine eren kişinin gözünde bu dünya murdar bir şeyden ibarettir. Eğer siz zaten gerçekten sevgiliyle beraber olmuşsanız, olabiliyorsanız, onun sürekli gönlünüzde olduğunun bilincinde olabiliyorsanız, bu dünyadaki her şey size bir şekilde murdar olarak görünecektir. Kurtulmaya hiçbir çaresi olmayan bu dünya zindanının ayak bastı parası alınmayan, hapishane dayağı atılmayan bir bucağı yoktur. O biraz önce dediğim beytin öncesi. Vallahi fare, fare deliğine girsen yine bir kedi, kedi pençeliğe rastlarsın diyor. Ve yine Hazreti Mevlana Allah'la beraber olmadan yaşanılan bir ömrü ben bin kere hatta daha fazla denedim. Anladım ki sensiz yaşamak pek acı, tahammül edilir şey değil diye söylüyor. Evet, çok fazla beyit var tabii ki bu konuyla al- alakalı. Orası sevgilimin konağı, padişahımın şehri, benim vatanım orası. Aşıklara da vatan sevgisi orası. Hani dedik ya kavuşma vaktini tekrar arar diye o dünyanın tavsifini yapmaya çalışıyoruz Hazreti Mevlana'nın deyimleriyle. Evet. Hayvanlıktan da geçtim, hayvanken de öldüm, insan oldum. Artık ölüp de yok olmaktan niye korkayım? Bir hamle daha yapayım, insanken öleyim de melekler alemine geçip kol kanat açayım diyor Hazreti Mevlana.
Ve şu beyt güzel bir beyit. Allah, Allah lütfuyla ben insana ruhumdan ruh üfürdüm sırrına mazharım. Kamış gibi olan tenden ayrılsam yalnız Allah nefes olarak kalırım. Müthiş bir beyit yani. Müthiş bir beyit. Oradaki biliyorsunuz hani ney dedik ya hep. Bu üçüncü cildin üç bin dokuz yüz otuz beşinci beytiymiş. Neyin kamış o şey hali, fiziki halini bedene benzetiyor ve ruhu da içindeki nefese benzetiyor. Şu hususu da isterseniz açıklamaya çalışayım. Zor bir şey ama açıklamaya çalışayım. Bir neyzen düşünün, gözünün önünde canlandırın. Ve bir ses çıkıyor. O ses nereden çıkıyor? O ses kimin sesi mi? Neyin sesi mi? Neyzenin sesi mi? İkisinin de. Peki ney olmadan ney gibi şey söyleyen var. Neyzen kimdi bizim neyzen? Neyzen Hikmet?
Tevfik.
Neyzen Tevfik. Neyzen Tevfik. Çok iyi bir neyzen biliyorsunuz. Bazı zaman meclislerde ney falan yanında yoksa alırmış bira şişesinden, şarap şişesinden aynı neyin sesini çıkartıyor. O zaman neyin özelliği nerede? Değil mi? Neyde bir maharet yok. Yani bedende bir maharet yok. O, o nefeste maharet. Maharet nefeste. Yani nefesi veren de, üfleyen de. Şimdi burayı bir alın böyle bu şekilde. Yani bedende bir maharet yok ve bizim nefesimizde o şey. Hu. Son nefes derler ya mesela, son nefes. Nasıl açıklayacağım bilmiyorum ki burayı neyse.
Söyletende mi maharet hocam? O zaman söyletende maharet hocam.
O nefesin merkezi neresi o nefes? Candan gelmiyor mu o nefes?
İlk veren Allah yani.
İşte Allah'tan geliyor. Allah'ın nefesi o. İşte Hazreti Mevlana da kendini ne yerine koyduğunu için onun söylemiş oldukları da Mesnevisi başta olmak üzere ki Mesnevi'nin son beyti nedir biliyor musun arkadaşlar? Bu söylediklerim benden değildir, o taraftan gelmededir. Altı ciltlik Mesnevi'nin son beyti. Yani buna ne derseniz deyin siz. Yani Hazreti Mevlana bu söylediklerini bir sadece kendi bedenini Mevlana'yı ne yerine koyun. Mevlana'dan çıkıyor gibi aslında bu ama ondan çıkmıyor demek. Bunu tabii ki daha ileri aşamaya götürüp de şeye benzetmenin hiçbir alemi yok. Yanlış yaparız çünkü. Peygamber Efendimiz biliyorsunuz ümmi olduğu halde, yani okuma yazması olmadığı halde Allah tarafından ikra emri ilahisi ile ilk kendisine vahyolundu ve Peygamber Efendimiz de bu vahyolanı diliyle izhar etti ve bu kaydedildi.
O vahiydir. Vahiy sadece peygamberlere gelir. Bunu bir kere ayırt etmemiz lazım. Bir de <coughs> bir de Allah'ın has kulları diyelim artık, yani Allah'ın özel kullarına verilen gönül ilhamı var. İşte bunlar gönül ilhamlarıdır. Yani bunlara siz falanın şiiri diyemezsiniz. Çünkü hiçbir zaman bakın, hiçbir zaman şu okuduğumuz on sekiz beyit hariç Hazreti Mevlana eline kalem alıp da şiir yazmıyor. Mesnevisini yazmıyor. Nasıl yazılıyordu Mesnevi? Sürekli Çelebi Hüsamettin kendisinin yanında konuşuyor. Yemek yerken kalkıyor, beyitler söylemeye başlıyor. Yolda giderken duruyor, beyitler söylemeye başlıyor. Hamamda gerçekten de öyle var. Duruyor, beyitler söylemeye başlıyor. Yani gönlüne bir şey geldiğinde bazen biz bile hani normal insanlar bile işte ilham geldi şu şiir yazdım abi falan demiyor muyuz? Diyoruz. Normal insana o ilham geliyorsa herhalde Allah'ın has kullarına da gönül ilhamı diyebileceğimiz ama vahiy ile kesinlikle karıştırılmaması gereken e, ilhamlar geliyor. Onun için oradaki neyden çıkan ses, neyden çıkan ses neyle aslında alakası yok. Yani bedenimizle alakası yok, onu diyelim. Şu beyit de çok güzel arkadaşlar. Şu beyit de çok güzel. Çok beyit var. Yani çok fazla beyit var. Ee, bu beyti şerh edebilecek nitelikte olan Mesnevi beyitleri. Hiçbir aşık yoktur ki sevgilisinin vuslatını arasın dilesin de sevgilisi onu aramasın. Hiçbir aşık yoktur ki sevgilinin vuslatını arasın da sevgilisi onu aramasın. Gerçek aşık olan. Bazen hani karşılaşıyoruz. Diyorlar ki yani, hocam ben seni çok seviyorum. Vallahi diyorum o zaman ben bir şey demiyorum. Sen beni seviyorsun, ben de seni seviyorum demek. Ya ben seni seviyorsam sen de beni seviyorsun. Yani karşılıklı bu. Hissedersiniz bunu. Yani bir adama eğer sevmiyorsanız ona şeysiz söylerseniz o kişiye, yani seviyorum seni falan, yani iyi falan. Ama o söylediğiniz zaten ruhtan gelmediği için, gönülden gelmediği için dilden gelir o. Niye? Çünkü o da seni fazla sevmiyor da onun için. Gerçekten bu yani istisnasızdır. Ben birçok kez denedim. Birisini gerçekten, yani bu sevmeyi hani love story sevmeyi kastetmiyorum ben. Normal insanın şeyini söylüyorum. İnsani ilişkiler açısından. Sen birinden eğer bir şüphe duyuyorsan, yani orada tam sevemiyorsan o da aynı şekilde seni tam sevemiyordur. Karşılıklı. Çünkü nasıl dilden kulağa yol var ise diyor Mevlana, gönülden de gönüle yol var.
Yani siz konuşmadan karşıdaki duyabilir mi? Duyamaz. Sizin gönlünüz de eğer ben seni seviyorum diye çırpınmıyorsa karşıdakinin gönlüne gitmez o. Onun için eğer siz Allah'ı gerçekten onun ayrılığından dolayı gerçekten sevmiyor iseniz, o, o birlikteliği talep etmiyor iseniz